Niye geldin?
Konuşmaya geldim. İçim rahat etmedi Fidan. Belki bu defa dinlersin beni.
Konuşacak ne kaldı da konuşmaya geldin?
Senin için zor da benim için kolay mı zannediyorsun? Ben de yıkılmadım mı o mektubu okuduğumda? Yine de senin yaptığını yapmadım.
Daha ne yapacaksın Esma?
Murat'ın bana olan sevdasından zerre şüphe etmedim. Bırak birinin bana yaklaşmasını, bir başkasının gözü değse delirirdi, sen de biliyorsun. Benim sevdiğim adam Murat, senin abin. Adem'e diyor ki mektubunda, Esma'ya benim gözümle bak, benim gözümle sev. Yaşıyor olsa yapışırdım yakasına. Hesap sorardım nasıl böyle bir şey söylersin diye. Bağırıp çağırırdım en azından. Söyle ben ne yapayım?
Saklamasaydın. Ben senden neyi sakladım bugüne kadar? Acımızla derdimizle bir değil miydi bizim?
Murat'ın gidişiyle benim içime bir kor düştü zaten. Yanıp kavruluyorum her gün. Ben istedim ki sen sevdiğine kavuş. Bilme bu acıyı. Fidan sen kardeşten ötesin benim için.
Kardeş olan böyle mi yapar?
Sen ne yapardın Fidan? Hı? Beni üzme pahasına her şeyi gelip anlatır mıydın? Hiç olmayacak bir şey hem de.
Hiç olmayacak bir şey mi? Adem'i tanıyorum ben.
Gerçekten soruyor musun Fidan? Ha? Gerçekten sorabiliyor musun? Senin hiç güvenin yokmuş Adem'e de bana da. Çok kolay yıktın her şeyi, çok çabuk pes ettin. Haksızlık bu yaptığın.
Ya sizin yaptığınız? Asıl haksızlık bu değil mi?
Sana haksızlık yapan biri varsa o da Adem. Bunca yıldır niye söyleyemedi? Murat izne geldiğinde niye diyemedi? Vasiyete ölürüm kabul etmem diyorum. Hala niyetimi sorguluyorsun. Bunca yılın hatırı anlamı yokmuş meğer. O zaman olmayı verirsin benim için. Anladın mı? Kardeşliğin de olmayı versin. Bundan böyle herkes acısını yüklenir, yaşar gider madem.